Arkadaşlar selamünaleyküm. <laughs> Pamuğum dışarıdaki kedilere bakıyor. 6 Aralık Cuma saat 14.55. Dışarıdaki kedilere bakıyor benim oğlum. Pamuk bak hadi oğlum. Bak. Bak kedilere bak hadi. Bak oğlum bak. Pamuğum. Baksana. Hadi kedilere bak hadi oğlum. Şş, hadi hadi. Kedi bak bak gidiyor, kediler gidiyor. Anam anam az kaldı eziyordu ya. Az kaldı kedi eziyordu ahmak adam. Evet, Pamuğum bıraktı şeye bakmayı, topla oynuyor. <laughs> Pamuk. Pamuğum bıraktı topla oynuyor. Pamuk şeyi bıraktı topla oynuyor. Pamuk bıraktı topla oynuyor. Hadi camdan baksana oğlum. <laughs> Pamuk. Hadi camdan baksana oğlum. Pamuk. Camdan sen de ha. Bak dedim bakmazsın, bakma dedim bakarsın. Evet Pamuk görüyorsunuz hakikaten mükemmel aldı topu. <laughs> Topu harika aldı. İşte yine gidiyor cama. Yine gidiyor cama. Yine baktı, bir şey göremedi. Camdan bakan kedi. Camdan bakan kedi. Arkadaşlar gerçekten mükemmel canlılar bu hayvanlar. Bugün yine kavga ettik tabi. Bokunu yapmış yine olmadık yere. Biraz kızdım, biraz dövdüm oğlum maalesef. Tabi dövdük derken biz onu seviyoruz. Çok seviyoruz biz onu. Biraz kavga ettik. Olabilir değil mi o kavgalar oğlum? Değil mi oğlum? Pamuğum ile videolarımıza devam inşallah. Devam inşallah. Devam inşallah pamuğumla videolarımıza. İnşallah devam. İnşallah devam pamuğumla videolarımıza. Evet arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler.